Herkese merhaba. Bugün bilgisayar kullanımında vakit tasarrufu sağlayacak on bir tane klavye kısa yolundan bahsetmek istiyorum size. İlk kısa yolumuzla hemen başlayalım. İlk kısa yolumuz tüm uygulamaları simge durumuna küçülterek masa üstüne geri dönüş yapma. Şimdi farz edelim ki masa üstünüzde birden fazla uygulama açık. Bu uygulamaları tek tek simge durumuna küçültüp masaüstü ana ekranına ulaşabiliyorsunuz. Normal şartlarda bilinen yol bu. Ama bunu tek seferde yaparım diyorsanız, daha doğrusu yapmak istiyorum diyorsanız, klavyenizin Windows logolu tuşuna ve Manisa'nın M'si tuşlarına birlikte basmanız gerekir. Windows logolu tuşa da klavyenizin boşluk tuşundan iki birim sola kayarak ulaşabileceğiniz bir tuştur. İkinci olarak ekran kilitleme. Ekran kilitleme normalde Kontrol, Alt ve Delete tuşlarına bastığınız zaman çıkan menüde kilitle tuşuna bastığınız zaman yapılabilen bir işlem. Ama bunu ben klavye kısa yoluyla yapmak istiyorum diyorsanız masaüstü üzerinde Windows logolu tuşa ve Lüleburgaz'ın L'si tuşuna basarak da yapabileceğiniz bir işlemdir. Bu klavye kısa yolunu kullanarak hızlı bir şekilde ekranınızı kilitleyebilirsiniz. Üçüncü olarak görev yöneticisi penceresini açma. Görev yöneticisini açmak için yine Kontrol, Alt ve Delete tuşlarını kullandıktan sonra çıkan menüde görev yöneticisi seçeneğine basarak yapabileceğimiz bir işlemdir görev yöneticisi penceresini açma. Ama klavye kısa yoluyla yapmak istiyorum diyorsanız daha hızlı bir şekilde Kontrol, Shift ve Escape tuşlarını birlikte kullanarak da yapabilirsiniz. Dördüncü olarak görev çubuğuna sabitlenmiş uygulamaları açma. Şimdi görev çubuğu nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Görev çubuğumuz bakın bilgisayarın en altındaki bu şerit. Görev çubuğunda sabitlenmiş uygulamalar ise bakın mouse'la gezindiğim bölme. Şimdi ben burada diyelim ki bir Excel açmak istiyorum. Bu Excel'i mouse'la değil de klavyeyle açmak istersem Windows logolu tuşa ve Excel eğer görev çubuğunda kaçıncı sıradaysa o sıra numarasına Windows logolu tuşla birlikte basarak açabilirim. Şimdi burada sıra numarasını nasıl belirleyeceğiz? Sıra numarası uygulamaların sol tarafından sağ tarafına doğru giderek belirlenebilen bir şey. Yani ben burada soldan sağa gideceğim. Excel kaçıncı sıradaysa bakacağım ve o numarayı Windows logolu tuşla basacağım. Şimdi bakıyorum Excel buradan bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sırada olduğuna göre ben Windows logolu tuşa ve altıya birlikte bastığım zaman şöyle basalım. Gördüğünüz gibi Excel artık benim yerime açıyor. Bu şekilde klavye kısa yolunu kullandığım zaman Excel'i otomatik olarak açabiliyorum.
Beşinci klavye kısa yolumuz Chrome'da link çubuğuna gidiş. Şimdi Chrome'da bir sekme üzerinde geziniyoruz diyelim. Farklı bir sayfaya girmemiz gerekti. Link çubuğuna gideceğiz. Mouse yardımıyla değil de klavyeyle gitmek istersek burada yapmamız gereken şey sadece F altı tuşuna basmak. F altı tuşuna bastığımız zaman linki düzenleme moduna geçer bilgisayar ve oradan istediğimiz linki girebiliriz. Ama bazı klavyelerde F altı tuşunu function yani F N tuşu ile birlikte kullanmamız gerekebilir. Altıncı olarak Chrome sekme işlemleri var. Chrome'da birden fazla sekmemiz varsa veyahut da yeni bir sekme açmak istersek, ilk önce onunla başlayalım. Yeni sekme açmak istersek Kontrol ve T tuşlarına, Trabzon'un T'si tuşlarına birlikte basmamız yeterli olacaktır. Mouse yerine klavyeden bu şekilde yeni sekmemizi açabiliriz. Sekme kapatma ise Kontrol ve W tuşlarına birlikte basarak yapılabilen bir işlem. Üçüncü olarak sekmeler arası gezinme Kontrol, Page Up veya Page Down tuşlarını birlikte basarak yapılabiliyor. Birden fazla sekmeniz açıksa sola doğru gitmek istiyorsanız Kontrol ve Page Up tuşlarını kullanıyorsunuz. Sağa doğru gitmek istiyorsanız Kontrol ve Page Down tuşlarını birlikte kullanmanız gereklidir. Dördüncü olarak son kapatılan sekme veya sekmelerin yeniden açılması var ki şahsen bu benim en sevmiş olduğum klavye kısa yolu Windows'ta. Kontrol, Shift ve Trabzon'un T'si tuşlarını birlikte basarak kapatmış olduğunuz sekme veya sekmelerin yeniden açılmasını sağlayabilirsiniz. Bu da tabii ki sınır, sıra numarasına göre en son kapatmış olduğunuz sekme ilk açılır. Bu şekilde eskiye doğru devam eder. Yedinci olarak boş uygulama açma. Kontrol ve Niğde'nin N'si tuşlarına basarak gerçekleşebilen bir şey bu. Kısa yol. Şimdi ben buradan bir örnek yapacağım. Slaytımızdan çıkalım. Diyelim ki yine bir Excel açtık. Buradan açmış olduğumuz Excel birinci Excel. Ben diyelim ki ikincisini açmak istiyorum. Bunun için Kontrol ve Niğde'ye bastığım zaman bakın dikkat ettiğiniz üzere Book bir, Book iki. İkincisini de bilgisayar açmış oldu. Bu arada diğer kısa yola geçmeden önce uygulamaların hepsini birden kapatma gibi bir bonus kısa yol vereceğim size. Şimdi iki tane Excel'im açık ya. Bu Excel'leri hepsini birden kapatabilmenin bir yolu var. Shift tuşuna ve buradaki mouse yardımıyla kapatma tuşuna bastığımız zaman bakın Excel'lerin şu anda ikisi de kapandı. Açık bir Excel uygulaması bulunmuyor. Hatta buradan da test edelim hemen. Baktığımız zaman herhangi bir Excel çubuğu açık değil. Bu şekilde açık olan uygulamaların hepsini birden Shift ve kapat tuşuyla yapabiliyorsunuz mouse yardımıyla.
Sekizinci klavye kısa yolumuz açık uygulamaları görüntüleme ve gezinme. Az önce yapmış olduğum şey aslında. İki tane yolu var. Alt ve Tab tuşlarına birlikte basıyorsunuz. Ya da Windows logolu tuşa ve Tab tuşuna birlikte basarak da yapabilirsiniz aslında. Şimdi bu iki tane kısa yol arasındaki fark aslında şu. Alt ve Tab tuşlarına birlikte bastığınız zaman Alt tuşuna basılı tutmanız gerekir ki açık olan uygulamaları görüntüleyebilirsiniz ve onlar arasında gezinebilirsiniz. Ama Windows logolu tuşa ve Tab tuşuna birlikte bastığınız zaman açık olan uygulamaları sabit bir şekilde görebiliyorsanız ve istediğiniz uygulama hangisi ise mouse yardımıyla onu açabilirsiniz. Dokuzuncu kısa yolumuz yeni masaüstü işlemleri. Bilgisayarınızda yeni masaüstü açabiliyorsunuz. Yani bilgisayarınızda birden fazla masaüstüyle çalışabilirsiniz. Yeni masaüstüyle açma Windows logolu tuşa, kontrol tuşuna ve Denizli'nin D'si tuşuna birlikte basarak yeni masaüstünü açabiliyorsunuz. Mevcut masaüstünü kapatma ise yine Windows logolu tuşa basarak kontrole ve F dörde birlikte basarak yapabiliyorsunuz. üç tane tuşumuz var. Ve masaüstleri arası gezinmemizde Windows logolu tuşa, kontrol tuşuna ve sağ veya sol tuşa, yani ok tuşlarından bahsediyorum. Sağ yön veya sol yön tuşlarına birlikte basarak kullanabileceğiniz bir kısa yol. Masaüstleri arasında da bu şekilde gezinebiliyorsunuz. Onuncu olarak seçenekler menüsü. Seçenekler menüsü dediğimiz şu ki mouse'umuzu sağ tıkladığımız zaman çıkan seçenekler menüsü, ondan kastediyorum. Şimdi bunu mouse yardımıyla açmak yerine Shift ve F on tuşlarını birlikte kullanarak da açabileceğiniz bir işlem aslında. Shift ve F on tuşlarına basarak da mouse'u sağ tıklamıyorsunuz. Shift ve F on tuşlarına basarak yine seçenekler menüsünü açabilirsiniz. Ve son kısa yolumuz ekran resmi alma. Ekran resmi almak için Windows logolu tuşa, sonrasında Shift tuşuna ve sonrasında da S tuşuna, Samsung'un S'si tuşuna birlikte basarak ekran resmi almanız mümkün olacaktır. Bu şekilde bir taslak resmi çıkacak, taslak ekran ve oradan istediğiniz gibi ekran resmi alabileceksiniz. Videomuz bu kadar. Umarım tarafınıza faydalı olmuştur. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bırakmayı, bildirimleri açmayı da unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.